Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup biz takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni e, skinleri aldık, yaptık. E, aracımızı biraz güzelleştirdik, ışıklar taktık. Modifiyeler yaptık anlayacağınız arkadaşlar. Beğenecek misiniz? Şu an gece arkadaşlar. Hemen akis'e indirelim arkadaşlar. Geri gelene kadar gideceğiz. Görelim arkadaşlar. Geri gitmede bu konuda sıkıntı değil mi arkadaşlar? Şu yol ayrımına gidebilir miyim? Bunu dönebilir miyiz? Döneriz herhalde. Tam hizada durduk arkadaşlar. Kıl payı kurtardı gibi. Ama yine çizdirmeyelim şöyle.
Arkadaşlar uyuyunca e, gece modu gidiyor. Hani e, saatini o göre ayarlıyorsunuz. Ben dün gece böyle bırakmıştım. En son yeni yaptığım için şu anda yapamıyorum. O yüzden mecburen biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Yol kenarına falan denk gelirsem duracağım arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bir şahane ya. Vallahi benim çok hoşuma gidiyor. Zevk alarak oynuyorum. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Truck Simulator Multi'de arkadaşlar e, uzun süredir video çekmedim. Tır videosu çekmedim. Onda da yarın akşam tır videosu çekeceğim, atacağım. Arkadaşlar vurmuyorum bile kolayına ya. Şuna bakın. Bence gelişme var arkadaşlar. Sizin desteğiniz de olursa daha çok gelişir. Ulan vurmuyorum az da çizdik arabayı ya. Vallahi araba araba çığırından çıktı ya. Frene bas bakalım bir kere. Heh, şöyle yeniden kalkış yapalım. Nazar değdirdim kendi kendime ya. Arada arkadaşlar sürtme falan oluyor. Onlar olabilir. Ee, dikkatsizlik, ani frenler veya gazlar viraj, çok keskin virajlarda olabilir. Normaldir. Normalde ben dışarıda hiç kullanamazdım arkadaşlar aracı ama e, bayağı bir gelişme var. Bugün arkadaşlar kütük taşıyoruz. Sizinle birlikte görüyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam kırk küsür tonda şey var. Kütük var arkadaşlar.
Yağmur başladı arkadaşlar. Sincekle çalıştıralım. Gök gürültülü. Bir de şimşek çakarsa arada çok güzel olacak. Etrafımız aydınlanır. Gündüze yakın olur. Evet, işte buydu arkadaşlar. İstediğim görsel. Arkadaşlar bayağı iyi oldu ya. Bu, e, oyunun güncellemesi sonrası olan bir şey bu herhalde. Çünkü gayet iyi durumda şu anda. İlk başta çok deviriyordum araçları, biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza denk geldiyseniz, eğer ki gelirseniz ki, e, sizlerden ricam arkadaşlar, kanalımda diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. E, kırk üç ton, elli üç ton, elli sekiz, e, taşıma yüklerimiz var. Zorlanma, e, sıkıntı çekme. Onlara bakın arkadaşlar, sizlere zahmet. Göz gezdirin. Bize desteğiniz için de kanalımıza abone olup yeterli arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu. Aynı dünya gibi, gerçek dünya gibi yapmışlar. Şimşek çaktığında her taraf birden aydınlanıyor. Diğer oyunlarda ben bu kadar, e, kaliteli görmemiştim bunu.
Arkadaşlar otomatik frenleme sistemi var arkadaşlar. Gazdan kestiğiniz anda ayağınızı otomatik frenleme sistemi yapıyor. Hız sabitleme biliyorsunuz arkadaşlar, o da var. Aracı devirecektik az daha, iyi kurtardık. Gece bundan çıkamadım arkadaşlar. Şoförü çok uyutmuşum arkadaşlar, ondan kaynaklanıyor. Sabah mı oluyor ne? Evet, sabah oluyor arkadaşlar.
Yağmurda şiddetini arttır, azalttı. Oo. Hadi hadi hadi. Helal bana be. Vallahi iyi doğrulttum arkadaşlar. Arkaya hemen araba geldi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sinyal gösteriyor, sinyal veriyor. Yıkama var mı burada? Yok arkadaşlar. Benzinimiz var mı? O da full arkadaşlar. Burada benzin falan pek ihtiyacınız olmuyor arkadaşlar. Kafanız rahat biraz o konuda. Evet arkadaşlar, sabah olmak üzere şu anda beş altı civarları şu anda büyük ihtimal saatimiz.
Evet arkadaşlar, yanlış yola girdik. Az bir şey var aslında. Hemen geçebilir miyiz ki oraya? Tam yol ayrımını yapmışım arkadaşlar, zile şeye basmayı. Frene. Şimdi arkadaşlar buradan dönebilecek miyiz bakalım. Aferin bana. Ulan dönmedi ya. Aracım ne kadar çok kirlenmiş arkadaşlar. Ana. Şu anki bu ses var, yemek yermiş gibi ses tekerlekten geliyor arkadaşlar. Toprak yola bastığım için. Geçtim arkadaşım. Bir saattir beni bekliyorsun. Şimdi ben seni geçeceğim zaten, zorlayacağım zaten. Sen niye sıkıntı yapıyorsun ki kendine? Hemen geliyorum arkandan çünkü arkadaşım. Evet arkadaşlar, gün aydınlanmaya başladı tamamıyla. Bildiğin şu anda e, aydınlık oldu. E, acil bir şekilde yıkama bulursam arkadaşlar, yıkamadan sonraki halini göstereceğim arkadaşlar. Şu anda yolda yağmur yağdığı için acayip aracım kirlendi.
Arkadaşlar ee, ya nasıl diyeyim size? Ya oyun ya bağlayıcı bir özelliği var. Tabii ki Metin iki gibi falan olmaz. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ee, insanı mutlu edici, yani zevk verici, yani insanı oyalayabilecek güzel bir oyun. Hepinizi tercih ederim arkadaşlar oyun için. Araba sana vurmayayım diye geçtim bu tarafa. Geç artık yanından. Diğer araç da gitti ha. Bayağı bir uzaklaştı arkadaşlar. Evet, bölümümüzün bitmesine az kaldı. Ama daha hala bir yıkama yeri gelmedi. Normalde devamlı gelen bir şey bu sefer gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar araç e, gördüğünüz gibi nasıl oynuyor. Frene bastığın zaman bile. Şöyle bir görsel alayım arkadaşlar kirlilik nedeniyle. Evet arkadaşlar, şimdi artık oyunumuza devam edebiliriz. İple bekliyoruz arkadaşlar bu e, oyunda güncellemelerin gelmesini, online oyun. Ya burada da ne işin var? Niye geçiyorsun bu tarafa arkadaşım? Yani düz yoluna gidemiyor musun? Hadi ben gidemiyorum. Sen niye gidemiyorsun ki?
Kamera açısını kaybettim arkadaşlar, ondan dolayı. Çok sürttük. Arkadaşlar devirmemek için e, frene bastım. Aracımı yıkayayım arkadaşlar. Ondan sonra video oyunumuzu bitireceğim. Birbirine yakın yerden yıkama. Hemen aracımızı yıkayalım. Arkadaşlar e, arka tarafı ayırabiliyoruz biliyorsunuz. Şu an ayrıldı arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar. Işıkları kapalı. Kanaldan da pek gözükmemişti. Desen ve güzelliği arkadaşlar. Dayı nasıl bekliyor uslu. Arkadaşlar cırız seni parıl parıldadı ya bildiğin.
Arkadaşlar aracımız bu şekilde oldu. Boğa resmi de var. Işıklar, aydınlatmaları gördük zaten. Onlar ışık yandı giderken. Ama çok güzel yakıştı. Aracımızı pek kirletmeyelim şimdi. Yavaştan gidelim şurada. Ondan sonra aracımızı teslim edelim. Ramorkumuzu bırakalım oraya. Hemen karşı tarafmış aslında. Bekle arkadaşım. Aracı geri itti arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.